Merhaba, bu anlatıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir düşünelim. Sürekli bir yapılacaklar listesinin peşinden mi koşturuyorsunuz? İşte bugün bu esaretten kurtulup kendi zamanınızın, kendi gerçekliğinizin mimarı olmanın sırlarını konuşacağız. Bu, bildiğiniz zaman yönetimi değil, bu zamana hükmetme sanatı. Hazırsanız haydi temel atmaya başlayalım. Şimdi, birçoğumuzun hayatı aslında şuna benziyor. Labirentin içindeki bir fare gibi. Sürekli bir peynir parçasının peşinde bir o yana bir bu yana koşturup duruyoruz. İnanılmaz kaotik, yorucu bir yarış değil mi? Ama işte siz bir zaman mimarı olarak bu oyunu tamamen farklı oynayacaksınız. Olay labirentte kaybolmak değil. Olay labirentin kendisini tasarlamak. Bütün mesele bu. Ve işte her şeyi ama her şeyi değiştirecek o kilit fikir geliyor. Zaman öylece akıp giden bir kum saati falan değil, hayır. Zaman sizin istediğiniz gibi şekillendirebileceğiniz devasa bir Legoland. Düşünsenize, onu hayallerinizdeki kaleleri, o muhteşem şehirleri inşa edebileceğiniz bir oyun alanı gibi görmeye başladığınız an var ya, işte o an tüm kurallar yeniden yazılıyor. Peki, güzel. Bu labirentten nasıl çıkacağız? İlk adım zihniyeti değiştirmek. O da dahi zihniyetini benimsemek. Şimdi hazır olun çünkü zamanı bir sanat eserine, günlerinizi de kelimenin tam anlamıyla fethedilmez kalelere dönüştürecek o ilk ve en güçlü aracımızı tanıyacağız. Evet, ilk ve en güçlü aracımız zaman bloklama. Sakın ha, bunu öyle sıkıcı, ruhsuz bir program gibi düşünmeyin asla. Bu, gününüzün en değerli anlarını, en kıymetli saatlerini korumak için odak kaleleri inşa etme sanatı. Aynen öyle, kaleler. Her bir blok, dikkatinizi dağıtan her şeye karşı ördüğünüz aşılmaz birer duvar gibi. Prensip aslında çok basit. Günü alıyorsunuz, anlamlı parçalara bölüyorsunuz ve her bir parçayı sadece ve sadece tek bir göreve adıyorsunuz. Ama işin sihri nerede biliyor musunuz? O parçaların etrafına ördüğünüz o aşılmaz duvarlarda. İşte o duvarlar size o süre boyunca mutlak, kesintisiz, inanılmaz bir odaklanma gücü veriyor.
İşte bakın, bu örnek konsepti o kadar güzel anlatıyor ki, takviminize öyle ders çalış gibi belirsiz, ruhsuz bir not düşmek yerine şunu yazıyorsunuz: 14-16 arası matematik kalesi. Gördünüz mü farkı? Bu bir görev değil, bu bir kale ve o 2 saat boyunca sadece o kale var, başka hiçbir şey yok ve o kalenin komutanı da sizsiniz.
Ve bu yöntemin psikolojik etkisi gerçekten devrim gibi bir şey. Beyniniz artık o şimdi ne yapsam, acaba şuna mı başlasam karmaşasını yaşamıyor. Kurallar çok net. Blok başladığı an dünya sizin için durur. Blok bittiği an ise hiçbir suçluluk duymadan o işi bırakırsınız. İşte bu netlik zihninize hem inanılmaz bir huzur veriyor hem de onu akıl almaz bir hıza ulaştırıyor. Tamam, zaman bloklamada ustalaştık diyelim. Artık kalelerimizi inşa edebiliyoruz. Şimdi bir sonraki seviyeye geçme zamanı. Tematik günler. İşte bu, bilişsel performansınızı zirveye çıkarmanın, o meşhur akış haline geçmenin anahtarı.
Şöyle hayal edelim, beynimiz yüksek performanslı bir araba motoru. Sürekli vites değiştirmek, yani bir an e-posta yazıp sonra bir rapor hazırlamaya geçmek, sonra bir telefon görüşmesi yapmak, bütün bu zıplamalar hem motoru fena halde yoruyor hem de bir sürü zihinsel yakıt tüketiyor. İşte tematik günlerin yaptığı şey şu, beyninizi bütün gün boyunca aynı viteste, en verimli olduğu viteste tutarak maksimum hıza ulaştırmak. Peki pratikte bu nasıl görünüyor? Mesela salı gününü tamamen ve sadece yeni şeyler öğrenmeye ayırıyorsunuz. Çarşamba sizin üretim gününüz, sadece somut projeler çıkıyor o gün. Cumartesi ise planlama ve strateji günü, oturup gelecek haftanın haritasını çiziyorsunuz. Anlıyorsunuz değil mi? Her günün net bir amacı, kendine has bir ruhu oluyor. İşte bu stratejinin asıl büyüsü de burada başlıyor. Bütün gün aynı türde iş yapınca beyniniz o konuda gitgide ısınıyor, ustalaşıyor. Öğleden sonraya geldiğinizde bir bakıyorsunuz ki artık çabalamıyorsunuz bile. Adeta bir uzman gibi, roketlemiş gibi uçarak çalışıyorsunuz. Bu kelimelerle anlatılamayacak bir verimlilik artışı demek. Şimdi size tüm bu anlattığım tekniklerin neden bu kadar inanılmaz etkili olduğunu çok basit ama çok güçlü bir örnekle, bir dahi şefin sırrıyla anlatacağım. Bir an için gözlerinizi kapatın ve bir restoran mutfağını hayal edin. Akşam servisi en yoğun an, ortalık yıkılıyor ve bizim iki farklı şefimiz var. Bakalım hangisi daha etkili olacak, kararı siz verin. Bakın, sıradan şef ne yapıyor? Önce bir soğan doğruyor, sonra "Aa, tabak bitmiş" deyip bir tabak yıkıyor, sonra bir garsonla konuşuyor, geri gelip bir domates kesiyor. Tam bir kaos. Günün sonunda bitkin bir halde ama elinde topu topu bir tabak yemek var. Peki dahi şef, yani siz ne yapıyorsunuz? Önce bütün soğanları doğruyorsunuz. Bu sizin birinci bloğunuz. Sonra bütün yemekleri pişiriyorsunuz. Bu ikinci blok. Ve en son bütün temizliği yapıyorsunuz. Bu da üçüncü blok. Farkı görüyor musunuz? İşte sonuç. Dahi şef görevleri bu şekilde bloklayarak o korkunç vites değiştirme maliyetini sıfıra indiriyor. Bu kadar basit bir strateji zamanınızı ve enerjinizi resmen ikiye katlıyor. Sizin mutfağınızda artık kaos yok, sadece ve sadece kusursuz, pürüzsüz bir akış var. Tamam, zihniyeti anladık, teknikleri de öğrendik. Şimdi sıra geldi her şeyi bir araya getirmeye. Sizi gerçek bir zaman mimarı yapacak o son adıma. Yani zafer protokolünüze. Üç basit kuralınız var. 1. Önce büyük taşları, yani en önemli işleri takvime yerleştirin. Kalelerinizi ilk önce inşa edin. Merak etmeyin, o küçük çakıl taşları, yani ufak tefek işler aradaki boşluklara bir şekilde sığar.
2. En verimli olduğunuz saatleri bir kutsal bölge ilan edin. O saatler sizin dehanızın çalışma saatleri. Kimse dokunamaz. Ve 3. Her güne bir tema, bir ruh verin. Böylece sabah uyandığınızda beyniniz ne yapacağını bilir. Anında doğru vitese takar.
İşte bu sadece bir teknik değil, bir dönüşümün başlangıcı. Bu protokolle birlikte siz artık zamanım nereye gitti ya diye soran o kurban değilsiniz. Hayır, siz zamanı elleriyle şekillendiren, onu zafere giden bir yola dönüştüren bir mimarsınız. Bu sizin yeni kimliğiniz.
Ve bu anlatımı bitirirken aklınızdan şunu çıkarmayın. Çevrenizdeki insanlar sizin bütün bunlara nasıl yetiştiğinize inanamayacak. Gerçekten sizin gizli bir süper gücünüz olduğunu düşünecekler. Ama aramızdaki sır basit olacak, değil mi? Siz sadece bloklar halinde yaşamayı, zamanı bir usta gibi şekillendirmeyi öğrendiniz. Siz artık bir zaman mimarısınız.
Evet, artık bütün araçlar elinizde. Şimdi top sizde. Hemen kendinize sorun. Bir zaman mimarı olarak yarının teması ne? Ve inşa edeceğiniz o ilk kutsal zaman bloğuna hangi devasa görevi yerleştireceksiniz? Hadi alın kaleminizi elinize ve kendi başyapıtınızı, o zafer takviminize hemen şimdi tasarlamaya başlayın.